Bu oyun neymiş? Bir bakalım. Evet, Tekabul Reis. Dostum, oyun hakkında info vermiştiniz ama ben unuttum.
Welcome to the Cabin Factory Corporation.
Bir dakika. Aa, bu teyze ben miyim ya?
At the Cabin Factory, we pride ourselves in creating the best hyper-realistic horror cabin,
Lan. Bu FPS harbiden de ultra'da. Bunu ben bir düşüreyim.
movie and theme park industries. Starting today, you will be one of our cabin inspectors.
Kaç yaşındasın teyzem?
Congratulations. Due to a recent legal dispute that falsely claims some of our cabins are haunted, it's now mandatory to inspect every cabin to ensure the safety of all users. It's important to highlight this claim is untrue and that we have had zero cases of serious anomalies proven to be the corporation's fault.
Biz nereye gidiyoruz ya?
We're positive you will carry out these inspections thoroughly and professionally. From the whole Cabin Factory Corporation family, have a wonderful first day as a cabin inspector. By entering this elevator, you have accepted all the terms of your contract, which may be updated without notice.
Evet. Şimdi burada amaç ne? Bir asansörden çıktım. Asansör de karanlık oldu ya. <clears throat> Herhangi bir hareket kabinin perili olduğu anlamına gelir. Eğer hiçbir şey hareket etmiyorsa perili değildir. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hareket halinde bir şey var mı burada şimdi? O tip ne lan? Selam. Dostum sen niye hareket etmiyorsun? Dondun mu? Şş. Bir şey soracağım. Peki fener falan yok mu Tekabul Reis? Ya ne bileyim ne oğlum, bir dur oynuyorum işte Ege. Hiçbir şey canlı değil. Herhangi bir şey hareket ediyorsa buradan kaçacak mıyım yani kabinden? Ya 77 yaşında... Ah teyzem. 77 yaşında bir karaktere oynuyorum. Uğraştığı şeye bak teyzenin ya. Yani bir şey yok burada şu an. Hoş geldin Mert. İyice bakıyorum etrafa. Bence bu temiz ya.
Ama ekran çok oynuyor ya. Sallanıyor baksanıza. Eğer yanlış bastıysam ne oluyor peki Tekabul Reis? Mesela clear dedim. Jump scare var mı? Eşyalar hep aynı herhalde. Bak elimi çekiyorum hala ekran oynuyor. Onun olması bir tık kötü. Siz oynuyorsunuz mu? Lan! Ayaklar oynuyor bunun lan. Bu tehlikeli. Yürü. Danger. Yürü lan. Perili bu ev. Yok yok öpmesinler.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
Oha.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
Burada bir aile yanarak ölmüş.
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children. The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
Hep ceset bulmuşlar.
The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive.
6 ve 10 yaşlarında iki çocuk da varmış ölenler arasında.
It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional. A criminal investigation is ongoing.
Radyonun açılması bir harekete giriyor mu?
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
Kıpırdayan herhangi bir şey
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
ben göremedim bugüne kadar yani. Ya bu kabinde yok.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
Televizyon, kumanda gayet sakinler.
The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional. A criminal investigation is ongoing. The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
Ne dersiniz?
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
Evet mi hayır mı?
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas. The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive.
Hadi clear. 3'e kadar. Yani şu an iyi gittik galiba. Yani herhangi bir kırmızı alarm yanmadı ya da başa dönmedik. Bir olmadı. 3'e kadar yaptık. Şimdi dördüncüyü yapacağız. Yalnız girince ortam atmosferi falan bayağı değişiyor. Aha. Yeni bir eşya. Ana! Lan! Yürü. Danger. Ölüyordum lan az daha. Selamun aleyküm. Ev temiz mi? Bir de kapıda tutuyor he. Şş. Kıpırdıyorsunuz mu? Bu kapı niye açık lan?
Ana. Dur. Koş lan. Bir şeyler var bu evde. O kapıda da bir şey çıktı ya. Açık kapıda. Az önceki de şu kapı açıktı. Şş, kıpırdıyorsunuz mu? Hey! Hey! Kimsin? Çekil, çekil lan, çekil. Lan kilitlendim kaldım burada lan. Lan çekilsene, kimsin sen? Lan tekme atılmıyor, bir şey yapılmıyor. Kapattık kapıyı. Nasıl yakalandık ya? Lan salsana kapıyı, bak bir gideyim. Bir şey soracağım, bu gitmiyor mu? Ya evi dolaş diyor da dostum orada kapı da açıldı, aşağı kapı ya. Bak. Ya game over olmak var mı? Game over olma var mı? Harbi öldük ya. İyi de abi geri döndüğümde bu vardı. Ben ne yapabilirim ki? Hızlıca keşif yapmak gerekiyor o zaman. Al işte üstte bir şey bakıyor.
Ya iyi de nasıl çıkacağım ben buradan? Tamam şans var da. Açık kapıdan git. O kapıdan gitmek demek ölmek demek ama. O ne lan? Oha. Heh, kilitlendim buraya.
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing. You want to leave, Greta? That's totally fine. But your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned him. Leave and abandon your poor mother.
Kardeşin burada kalacak ve duyduklarından hiç hoşnut olmayacak falan dedi. Ya ne dedin lan? Lan hayır. Teyzem gelme. Kaç lan. Danger lan danger. Allah kahretmesin ya. Lan ne seyfi görmedin mi? Kovaladı lan, kadın kovaladı. Of ya ben daha fazla girmek istemiyorum. <laughs> Kaç tur kaldı? 7-8. Son 2 kabin mi? Ya tabii canım, alt komşumdur. Ölüyordum az daha lan. Bir de gelmiş alt komşu diyor. Kapıyı tutuyor ya. Bak. Bir kanıt ver. Şurada bir şey kıpırda da direkt gideyim danger basayım lan. Bu ne oğlum ya? Erteket bir tekme de atılmıyor.
Yine kapıyı tutarsa birisi bittik. Bu gölge ne? Clear olabilir mi bu? Kadının tablo mu? Yo. Ya burada ışıklar da yanıp sönüyor. Ben anlamadım. Ya kadının tablo hareket etmiyor ki. Ya o kadar geldik. Valla baştan başlamak istemiyorum. Şimdi clear desem bir de yanlışsa etrafında sağ sol yap. Şşş. Sen hareket ediyor musun, doğru mu? Şeytan gibi tip var bunda be. Ulan sağ sol yapınca daha korkunç oluyor bunun tipi. Ya var ya, siz bir şey biliyorsunuz, etrafında gezin diyorsunuz. Ne aha ne?
Aa, bardak hareket ediyor lan. Bak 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 bak, tabağa yaklaşıyor. Bak görüyor musun? Demliğe gidiyor bak. Danger. Tehlikeli. Yürü. Yürü. Yürü yürü yürü. Abi hayalet Trabzonlu. He, gittin onu sordun sanki. Hayalet Trabzonlu. Hareket ediyor. Danger. Bayağı bir sakindi ama. İyi ki. Son yer. Bakalım ne olacak son yerde. Ulan var ya kesin. Bayağı zor olacak ya. Lan. Tipinde de meymenet yok. Çok sessiz. Bir hamle yapacak olsa çoktan yapardı. Süpürge. Bu sanki clear gibi ya. Nerede kıpırdadı Ali? Klip al kanka, at bakayım bana. Bir göreceğim. Gözüm başka tarafa bakıyordu. Adam hareket etti mi cidden? Ben görmedim.
Aman diyeyim kankam, trollemeyin. Son tur bayağı sessiz geçti. Evet, dikkat oyunu. Televizyon kumanda. Ayaklar. Ne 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 ne. Hareket edeceksin mi? He? Clear ya. Arkadaşlar bir şey göremedim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani son 8. Hadi diyelim ki yanlış yaptık ve sıfırlandı. Aynı bölümler tekrar aynı şey mi oluyor? Mesela o kovalama 6'da mıydı? Ha, farklı oluyor. Ha, hepsi farklı.
Evet, oyunu bitirdik. Twitch rank, Feleozes birinci. Ne? Sena ikinci olmuş. Charles 3. Yuki 4. Tekabul Reis'te 5 olmuş. Oğlum nasıl korkmadım? Orada kovaladı ya beni. Evet sevgili YouTube. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve lütfen kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda tekrar görüşmek ümidiyle takipte kalın. Hoşça kalın.